Evet arkadaşlar merhaba. Excel'de dört işlem göstereceğim. Bir tane yeni Excel sayfası açıyoruz. Ben boş bir Excel sayfası tercih ettim. Siz kendi kullanacağınız Excel sayfasından bakarsınız. Mesela il verelim. Gaziantep dedik. Şanlıurfa diyelim. Başka Batman. Şurada bir A eksik koyduk. Uzatmadan yapacağım zaten. Şuraya da Kars diyelim. Burada o ilin satışlar olsun. Bir şirkette çalışıyor gibi düşünelim. Burada da adetler olsun. Tamam. Kafadan rakamlar vereceğim. yüz basit rakamlar verelim. Adetleri de ufak verelim biraz. Şimdi burada örnek veriyorum. Bize toplam istiyorlar. Toplam şu şekilde, yani e, toplayıp bir yerden toplam formülümüz var. Otomatik toplam atma. Ben bunu göstermeyeceğim. Kullanmayı benim sağlıklı bulmuyorum veya alışmamışım, ondan kaynaklanıyor olabilir. Kendin yaz. Daha da hızlanırsın, daha da pratikleşirsin. Çünkü burada toplamı yapabilirsin. Ama ilerleyen zamanlarda farklı bir durum olduğunda burada sadece toplam var yani. Onun dışında çok fazla bir kullanacağım bir şey yok. Örnek veriyorum. Farklı bir toplam yapacaksındır. Bir kısmını alacaksındır. Parçalı toplam yapacaksındır. İşlemin içerisine başka işlemler katacaksındır. O yüzden elle yazıp bu şekilde alışın. Eşittir diyoruz. Her fonksiyon işlemde mutlaka eşittir demeniz lazım. Eşittir demezseniz sizin bir işlem yapacağınızı anlamaz. Yani şöyle mesela topla dersin. Metin gibi kalır. O yüzden eşittir topla diyeceksiniz. Burada zaten var çıkıyor. Parantez açıp istediğiniz alanı seçip enter'a basın. Gördüğünüz gibi toplam yapıldı. Bu alanın toplaması. Mavi alan. Yan tarafta da bir toplam yapacağız. Nasıl yapacağız? Aynı şekilde yapmayacağız. Burada zaten bir kere yazdık. Aynısını buraya çektiğimiz zaman burası toplama yapmış oldu. Diğer işlemleri de burada göstereyim. Eşittir dedik. Toplam dışındakilerde normal sembolleri kullanabiliriz. Toplamda da kullanabiliriz. Nasıl? Mesela burayı seçtik. Geldik artı dedik. Burayı seçtik. Toplamını aldık. Veya aşağıda yaptığım gibi topla yazıp daha geniş tek tek artı işaretini koymaktansa tek seferde kaydırarak alabiliyoruz. Çıkarma işlemini yapalım. Seçtiğimiz alandan sonra tire koyuyoruz. İkinci alanı seçiyoruz. Çıkarma işlemimiz de tamamlandı. Burayı seçtik. Yıldız koyuyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz yıldız. Diğer bölümü seçtik. Çarpma işlemimiz de tamamlandı. Yine böyle seçtik. Sağ yatık slash kullanıp burayı da seçince bölme işlemimiz de gerçekleşti. Dört işlem bu kadar.